Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi PUBG oynuyoruz arkadaşlar. Pochinki'ye atlayacağım. Arada küçük yani rank maçı arkadaşlar, haberiniz olsun. Adam Türk çıktı lan. Arkadaşlar bu arada ben MT oynuyorum bildiğiniz gibi. Şu kanalın linkini aşağı koyacağım arkadaşlar. Çok çok videolar çekeceğim. Meta Türkiye Play diye YouTube kanalını açtım. Buradan güzel güzel videolar izleyebilirsiniz. Açıklamaya koydum arkadaşlar linkini, haberiniz olsun. Yavaştan bir Pochinki'ye atlayacağız arkadaşlar. Gelsinler. Yani 900-800 falan atlayacağım. 830 atla. Atladım. Bu arada bilgisayardan oynuyorum. Normalde telefon oynuyorum. Bir bilgisayardan gelin dedim video çekeceğim. Çünkü çok hızlı konuşuyorum. Bunu da fark ettim arkadaşlar. Hemen bir inelim. Rank maçı sizin için eksi yemeği göze alarak bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Yani takipçilerim için tabii de eksi yerim yani. Arkadaşlar biraz kasıyorsa kusura bakmayın. 90 FPS alıyorum ama niye kastığını anlamıyorum. Neyse çok konuştum. Böyle atlayalım. Bakalım. Atla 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 atla. İn aşağı. Şuna bakın. Ah, inanmayanlar için 90 FPS. Bakalım. Gördüm. Gördüm kanka, 90 FPS bu kadar kasamıyor. PUBG ne yaptın sen bu oyuna 90 FPS'in kasanı da ilk kez görüyorum. Neyse boş ver. Biliyorsunuz telefondan oynuyorum ama ilk kez bilgisayardan PUBG çektiğimi de biliyorsunuz galiba. Setli biri. Oyun kası için kusura bakmayın, videodayım garanti, o yüzden çok oha. Dur be. Ben böyle adamları uzaktan vururum bu arada. Çok kötü kasıyor. Garanti ölüyorum da video atayım dedim işte ya. Telefonda oynasam bunların hepsini direkt değişik ederim ya. <laughs> Yerinde olacak kesin. Ben yukarı kata çıkalım arkadaşlar. Adamı bir görsem var ya, sıkacağım da öleceğinden emin değilim. Yat yere lan, yat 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 yat. Böyle holoyu geçirelim şuraya. Hadi bakalım. Tamam, alalım.
Aldım. Ben çıkalım şuradan. Çık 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 çık. Aha gördüm. Bot mu değil mi çözemedim de. Galiba gerçek değil mi desem. Burada görmeyiz. Ben garanti üstü almıyorum arkadaşlar. Yok yok, ben hiç üstü almadım ya. Öyle bir şey geçmedi üstü almak. Ah, tamam. Çaktırmayın, bu üst hep vardı arkadaşlar değil mi? Öyle öyle arkadaşlar. Kesinlikle botta almadım arkadaşlar üstü zaten. O zaman adam olduğu yere geldi mi video devam et. Burada bir tane bot biliyorum arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bayır sıkası geldi. Yine de öldürdüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bak başka ses de geliyor. Ben bitireyim. Diğer adam olduğu bölüme. Bir dakika. Bitireyim hemen diğer adam olduğu bölüme geçelim. Hemen diğer adam olduğu bölüme geçiyoruz arkadaşlar. Ama videoyu açayım diye adam bomba attı lan. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Ne yapalım? Öldük.